Videodan herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Feride Özdinç açtığı TikTok canlı yayında yeni saç modeli hakkında konuştu ve canlı yayında gözlerine mavi lens taktı. Hadi hemen Feride Özdinç'in TikTok canlı yayınına geçelim, iyi seyirler.
Dereceye gelsin. Sonra daha çok açtıracağım. <clears throat> Önler bir tık daha açık arkalara göre. Bu biraz beni gerdi tabii gün içerisinde. Bir anda bu renge alışkın değilim yani. Hiç yapmadım ki bu renk ben. Bu rengi kullanmadım. Öncesinde evet bu tarz bir modelde renk kullandım. Fakat biraz daha kızılımsı gibiydi onun tonu. Bunu hiç kullanmadığım için bir garipsedim ilk. Biraz beni kuşkuya düşürdü ama sizin yorumlarınız bayağı rahatlattı beni. Hani dedim ki vay be dedim. <laughs> Bana şöyle diyorlar böyle. Yorumlarınız gerçekten çok güzel. Beni mutlu etti. Eğer beğenmeseydiniz zaten o psikolojiye meyilliydim yani. Beğenmeseydiniz ben de sizle beraber beğenmeyecektim. Ama güzel oldu yine ya. Değişik değişik oldu. Nasıl uykum var ama? Nasıl uykum var? Farklı bir saç. En azından benim için. <laughs> Düz, düz nasıl olacak hiç bilmiyorum. Ben kuaförüm izin verseydi neler yapacaktım var ya. Allah diyorum yani. Saçlarımla kalmayacaktım. Kaşlarıma da girecektim. Kaşlarını elleme dedi bana. Hani kaşlarını bir dur. Ben kaşlarımı şey yaptıracaktım. Direkt bir anlık. Hani bir anda sapsarı kaş yapacaktım. Seyfettin teşekkür ederim. Kaşlarımı sarı yaptım düşünsenize.
Evet arkadaşlar, Feride Özdinç'in yeni saç modeli sizce nasıl olmuş arkadaşlar? Sizce de yakışmış mı? Yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın.
Dedi ki dibiyle aynı renk hemen hemen kaşların. Kaşlarını elleme dedi. Zaten bu saçı da yapmayacaktı bana. Ben diyorum ki bak yapalım. Bak şöyle, bak böyle. Biliyorsunuz ki benim saçımın şu tarafı e, hasar görmüştü. Hatırlıyor musunuz? Bir renk yapmıştım yarısını. O yüzden hasar görmüştü bu tarafı. Uçlarında da birazcık boya vardı. Çok yoktu ama. O yüzden çok sıcak bakmıyordu kuaförüm. Diyordu ki hani bence yapmayalım. Hani böyle bu rengi de güzel, sana yakışıyor. Hiç saçına zarar verme. Böyle kalsın yani. Boya sürmeyelim dedi. Ben yani değiştirmek istedim ya artık saçlarımı, ne bileyim.
O yüzden nasıl bir ikna kabiliyetim varsa dedim ki yansın, kopsun, boyatalım, boyayalım, bir şey olmaz. Çok zaten boya atmayacağız, sapsarı yapmıyorum. Birazcık ışıltı olsun, <laughs> hayatıma renk gelsin dedim. İkna ettim. Ya sonra makyajımı çıkartacağım, bir yüzüme bakım yapacağım, uyuyacağım sonra, tamam. İşsizim, işsiz. İşsizim ben, işsiz. Keşke peltek olsaydım ya. Bekleyin bakayım, mavi lenslerimi bulayım. Aha da buradalar. Bekleyin bakayım, takayım. Saçlarımızı bir kulak arkası yapalım. Tamam mı? Şöyle bir toplayalım. Şöyle topladık. Şimdi lenslerimizi takalım. Bekleyin. Bunlar çok büyük ya. Allah, takamadım. Sizin C V yalnız. Ay uy. Bu da öyle normal bir mavi lens değil ki kardeşim. Kedi gözü gibi. Gözüm büyüdü. Yeni girenler bir şok. Ne oluyor gece gece? Ne yapıyor bu deli? Bir şey deniyoruz arkadaşlar. Hiçbir şey yapmıyoruz yani. Birazdan çıkaracağım bu lensleri. Şunun büyüklüğüne bakın. Bakın bu, bu arada bir açık tonu, bu bir koyu. Yani ikisi farklı renk aslında. Van kedisi olacağım. Van kedisiyim ben. Şöyle yapalım.
Arkadaşlar hala kanala abone değilseniz kanala abone olursanız da sevinirim.
Hatırlıyor musunuz? İlk lens takmaya çalıştığım zamanlarda böyle şey oluyordu. Gözüm çıkacak, hayır falan oluyordum. Ama bu da beni böyle şaşı gösteriyor. Koyu daha iyi oldu değil mi? Şöyle bakın. Bir bakın.
İlk lens takmaya çalıştığım dönemlerde şeydim böyle. Kesin kör olacağım falan oluyordum. Şimdi saçımı açayım. Alakam yok. Böyle güzel olmadı sanki. Normal bir mavi lens alabilirim belki. Slay! Böyle bakarsak güzel oldu. Tek renk olursa. Böyle Van kedisine benziyorum. Kulaklarım eksik. Bakar mısınız? Açık renk bildiğiniz bu benim gözümde. Yeşil lens almayı düşünüyorum bu arada. Bilgilendirme.
Arkadaşlar sizce Feride Özdinç'e mavi lens yakıştı mı arkadaşlar? Yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Hadi hemen videoya devam edelim.
Şu lensleri çıkartayım. Ay bunları çıkarmak çok zor ya. Ağzını sıçayım. Nasıl çıkaracağız gecenin bir saatinde? Niye böyle bir şey yaptık ki ya? Uf, siz de dur yapma demiyorsunuz ki. Yap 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 yap. Çok meraklıyız böyle şeylere biz. Yemin ediyorum var ya, çok meraklıyız. Vardı taktım. Kim dedi demediniz. Nasıl çıkacak şimdi bu? Şimdi yapma diyor. Eyvallah. Eyvallah. Çıktı. Tekte çıktı. Şimdi bundan. Nasıl tuttum ama? Bu, ama bak bazen tutamıyorum ya, gözümün beyaz yerini tutuyorum, tırnağımı sıkıştırıyorum, bir çekiyorum canım acıyor. O olsun istemiyorum. Allah diyorum.
Böyle bir şeyler yapıyorlardı, çıkıyordu. Ağla kalbim ağla, sen ağla kalbim ağla. Uy, uy, uy. Cice ben. Nasıl çıkacak bu? Hops güm. <gasps> Bir daha mavi lens takamayacağım. Şaka yaptım. Şey yapabilirim. Mesela bunu lens suyuyla yıkayacağım artık. Bu gözüm daha mı koyu benim?
Hala kanala abone değilseniz kanala abone olursanız da sevinirim. Hadi hemen videoya devam edelim.
Ben mi yanlış görüyorum? Bu daha açık lan göz rengim. Göz rengim daha mı açık benim bu, bu, bu? Yalan söylemeyin. Gece gece. Saat olmuş on iki. Yani saçımı boyattım ya, elimi böyle gezerim yani. Elimi çekemiyorum saçımdan. Bu huyumdan nefret ediyorum işte. Yeni bir şey yaptım mı sürekli onu tut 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 tut. Dokunmayacağım saçıma ama şu an çok çirkin duruyor. O yüzden tarayacağım. Tarayıp bırakıyorum. Tamam mı? Bir daha ellemeyeceğim saçımı. Değil. Hı. Evet. Dokunmuyorum saçlarıma. Bitti. Son dokunuşumdu. Yani şey. Bu sana son seslenişim.
Şarkı açarsın.
Ay dur. Tam üstüne geldin biliyor musun? Şey açacağım. Son seslenişim. Çok beğeniyorum o şarkıyı. Çok güzel bir şarkı değil mi ya?
Arkadaşlar sizce Feride Özdinç'e mavi lens yakıştı mı arkadaşlar? Yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Hadi hemen videoya devam edelim.